Kaç aydır yapıyorsunuz bu yemekleri? Kaç aydır bu programda?
Ayol sağlıklı, besili besili duruyorlar.
Gördün mü?
Evet sağlıklı, şunlara bak Allah aşkına.
Gördün mü? Aa!
Sağlıklı sağlıklı.
Bana bak Mehmet Ali, ama seni de tuttum, bayağı bir et geldi elime yani.
Hamuru hamuru.
Baksana.
Ben aldım mı basenlerden alıyorum. Kilo basenlerden. Ay vallahi sinirim çok bozuk. Açacağım şunu var ya. Açacağım. Ah. Açacağım vallahi. Bana bak. Gerçek mi bu?
Gerçek tabii.
Ay tüp ay.
Aa, patlayacak.
Gerçek. Vallahi.
Ay neredeyse açıyordum.
Biz burada gerçekten yemek yapıyoruz ya.
İnanmıyorum.
Vallahi yemek yapıyoruz.
Mehmet Ali her şey gerçek.
Ay bir şey söyleyeceğim.
Kadınlar da gerçek.
Onu büklüm büklüm yaptınız ne olacak? Sana mı oldu değil mi?
<laughs> Yok hayır. Bak oraya. Gel burada. Böyle şey şeklinde. Dolma şeklinde bak.
Ay ne kadar efendiydik demin, ne kibar.
Ha böyle.
Heh.
Ne kibardık.
Ha böyle.
Acı biber koymasın sen.
Ayol ben acı koymadan olmaz. Acı koymadan, acı koymadan.
Ayol yapma kadın.
Acı koymadan. Aa bunlara acı koymadan olmaz.
Ay bitti.
Acı koymadan olmaz.
Kadının sonu oldu.
Ay bunu alalım, bunu al.
Kadın.
Ay bir dakika.
Gel.
Her şeyi şunları kaçır.
Ayol yapma, kadının sonu oldu.
Bir dakika. Ay
Aa limon suyu koymadan olmaz mı?
Bir dakika. Ay bunları alalım.
Ay reklamlara giriyor. Reklamlara.
Ayol.
Sevgili hanımlar. Sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi bu hamuru...
Şimdi ne?
Allah seni kahretmesin.
Sen şimdi yap, yemeği yap şimdi.
Bir şey söyleyeceğim. Bir daha beni programa davet edecek misiniz?
Evet.
<laughs>
<laughs> Tehdit.
Evet, gördüğünüz gibi hanımlar.
Ay Allah
Onlar çok bir şey günah.
Gözüne dursun sen.
kadının sonu oldu.
Alayım yok.
Ha yok seyirci.
Ay kadının sonu oldu. Ayol hayatım nereden sen sonun oldu senin bugün.
Bir tane bir şey. Bir dakika, bir dakika, bir tane kalmış, bu da sana.
<laughs>
Ay çok zarifsin Mehmet Ali.
Bu da sana.
Ya istersen sana vereyim bunu.
Gördüğünüz gibi çok güzel yemek yaparım.
Ay ben ne yapacak?
Bayılacağım.
Gitti. Tatlı yapacaktı sana.
Ayol kadının sonu oldu. Kadın perişan oldu.
Tatlı yapacaktı. Gel otur şöyle bir rahatla.
Selamun aleyküm.
Gel kahvesini.
Ne yapacağım ben bunları?
Selamun aleyküm. Kusura bakmayın, arkamı dönüyorum.
Allah senin iyiliğini versin. Önümü gör, yapma. Yapma.
Aa! Ay benim yemeğim.
Yapacağım siropu.
Ay sakın atma bana.
Tut bakayım, tut.
Manyak mısın oğlum, atma, tutamam.
Tut bakayım, tutabileceğim. Tut, tut.
Tutamam.
Tut,
Ya benim o benim.
Tamam bir bak.
Bu da gitti.
Ay vallahi yorgun
Ayşe de bu
Sen yap yemeğimi
düştüm.
kaldığına göre.
sakla.
Yorgun düştüm, bittim yorgun düştüm.
Ayşe bir siron kaldı.
Ayol geldiğimden beri bir action bir action.
Bir siron kaldı burada.
Kabaklara bak.
Ay kabağa bak günah. Ay bana bak.
Mehmet Ali tutamadım ben o kabağı.
Ay kabağa bak günah be.
Kabak mahvoldu.
Bu çok lezzetli bir kabak.
Manyak.
Budanmış.
Bu kurnadan şu kurnaya çirkef sıçramış. Bu kurnadan şu kurnaya çirkef sıçramış. 45 yaşında da Adile de hanım pek de kartlaşmış. 45 yaşında da Adile de hanım pek de kartlaşmış. Senden hala çirkin bulur, sizi kime kalmış? Senden hala çirkin bulur, bey kızı kime kalmış?
Sana Adile de hanım kim? Orası olmasın. 45 yaşında da Rukiye de hanım ağzını yırtarım Allah. Ay, ama bir çare var ay ay. Ama bir çare var.
Ay her kime?
Seda'nın başına olsun. Ay ay. Gökçe, sen oynarsın kalk. Kalk oyna bak. Baba. 15 yaşında da Adile de hanım kimlere aldanmış. 15 yaşında da Rina de hanım kimlere aldanmış. Oh! <laughs> En doğruyu sensin. Sen Türkiye'nin en güvenilir kadınısın. En güvenilir.
Aa!
Bir dakika. Herkes sussun. Seda Sayan konuşacak.
Aa!
Seda Sayan konuşacak.
Ne anlatacağım ne?
Mehmet Ali Erbil
Ha.
Yok.
evleniyor mu? O, evlenecek mi?
Evlenecek.
Ay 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 ay. Bak bir de dans. Peki kim?
O zaman damat adayını bağlasınlar. İsmail'i bağlayın.
<laughs>
Bir dakika, hakikaten belli mi kim?
Mehmet Ali Erbil'in evleneceği damadı açıklıyorum.
Evet.
Hayır.
Aha, açıklıyor.
Dinleyin.
Bir dakika.
Hayır.
Adayımız benim adayım bir de ayrıca.
Ha, onun adayı. Onun kendi adayı. Benle bir alakası yok.
Benim kim?
Kendi adayı.
Ben ne diyorsam odur. Ben bunu Beyaz TV ekranlarından da söyledim. Ama zinhar dediler, hayır dediler. Mehmet Ali ile Irmak Atuk evlenecek.
Oradan
Artık bu işin dönüşü yok.
Bence de açıkladım.
Mali yorumunu bekliyoruz. Düzgün lütfen ama artık.
Kankanı mahcup etme, rezil etme beni bak.
Allah Allah.
Aa, olmaz ki canım.
Aa!
Şimdi Irmak biraz çekiniyor olabilir ama.
Benden yanlış bilgi çıkar mı?
Benden çıkar mı?
Aa, evet.
Bitti.
Benden çıkar mı?
Evet.
Evet. Evet.
O zaman yalan, yalan.
Yalan.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Yalan.
Irmak'ı da zor duruma düşürecek bir şey yok. Sonuçta bir izdivaç, evlilik yapılacak. Mehmet Ali'nin bu konuda ben çok ciddi olduğunu biliyorum. Irmak'ı da çok seviyorum. Çok düzgün bir kız.
Ben de seviyorum.
Gerçekten seviyorum ve Mehmet Ali'nin yanına da çok yakıştırdığım iyi bir kız. Yani Mehmet Ali'nin Irmak'ın yanındaki huzurunu ve mutluluğunu görebiliyorum.
Ya bak bu çok önemli işte.
Evet. Çok önemli benim için.
Sen mutlu ol yeter ya Mali.
Evet. Mutlu ol yeter o zaman.
Sedacığım bunu sen Beyaz TV'de kendi programda söyledin değil mi?
Söyledim Beyaz TV ekranlarında.
İkinci burada açıklanıyor değil mi?
Ayol annesi babası bizi arkadaş biliyor.
Aynen. Orada reddettiler.
Allah Allah.
Ay bu da güzel.
<laughs>
Biz arkadaşız.
Arkadaş arkadaşa evlenir, ne olacak?
İş arkadaşıyız.
Bir şey hanımefendiler.
E tabi.
E şimdi Fatih'le de ben arkadaşım, evleneyim mi yani?
Ya.
Aa.
Gidip.
Seda yine evleneceksin mi?
Yok.
Evlenme.
Yok siz şey izin
Evlenme, aşk yaşa
Ben bir
vermiyor.
evlenme.
dakika yapsana, ben yalan söylüyorsam aynı onu yaptım. Bak yok dedim.
Bak bak ne oluyor?
Ne yaparım?
Gözler açık mı kalıyor? Bak bakayım bana.
Seda Hanım hayatınızda biri var mı şu an?
Yok.
<laughs>
Ay! Yok.
Ama yıllarca böyledir. Böyle yakalarım ben bunu biliyor musun?
Değil mi? Değil mi? Bu yakalar.
Seda'nın gözlerinden her şeyi yakalarım. Mutsuz mu, iyi mi? Hepsini yakalarım onu.
Şimdi ne var mesela?
Şimdi bir hafif bir parıltı görüyorum.
Hafif evet parlamaya başladı.
Bir parıltı görüyorum.
Bak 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 bak.
Bak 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 bak.
Ha, bundan bizim haberimiz var mı yok mu?
Sen dün kime gittin sen? Pazar günü kimi yemek yedin sen?
Bizim haberimiz var mı yok mu?
Yok.
Pazar günü nerede?
Yok bizim haberimiz.
Ayol daha pırıltı varmış.
İşenmişsin ya.
Dur hele sen.
Ha cumartesi yok, avukatım Şeyda'yla.
Zehirlenmişsin ya. Şeylerle gittiniz.
Şeyda'yla vallahi.
Başka kimse yok muydu?
Vallahi yok. Ha, öncesinde yapımcı arkadaşımız Onur vardı. Hatta sevgilim yazmışlar. Sevgilim falan da değil, arkadaşım.
Seda sana bir şey söyleyeyim. Bu aşkın ilk halleri güzel.
İlerletmeyeyim mi?
Hayır, ilerleyince sonunda bir <laughs>
Öyle.
Ben ve Türkiye'nin bir numaralarıyla programda, benim programımda konuklar.
Evet ben çok.
Kıskanmasınlar seni, sen
Kıskanmışsın ha.
Hayır biz buradayız da televizyonlarda ne var acaba?
iyisin.
Hiçbir şey. <laughs> Bak bu güzelmiş.
Güzel, çok.
<laughs> Çok doğru söylüyorsun.
Beni kıskanmasınlar değil mi Seda?
Ha niye kıskansınlar seni? Olur mu öyle şey?
hafif
Yok ben...
Başarı, başarı, başarı alkışlanmalı.
birazcık kıskançmış olabilirler.
Evet.
Başarı. Bak burada bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Sonra sen çok iyisin. İyi arkadaşsın, iyi dostsun.
İşte bunlar çok önemli.
Hepimize koştun.
Evet, evet.
Değil mi
Evet.
Evet, bunlar önemli.
Mali'cim? Canım benim sağ ol.
En önemli şey işte.
Teşekkür.
Sen de öylesin Nilgün.
Hatır
Evet ama böyle.
Sen de koşarsın, gelirsin.
şinas.
Hatırşinas, iyi dostluk, arkadaşlık, şan şöhret her şey gelip geçer ama insanlık daima kalıcıdır.
Hepsi.
Bravo.
Aynen öyle.